13. sorumuzda aşağıda geri dönüşümle ilgili bir metin verilmiş. Metni okuduğumuzda plastiklerin çevreye verdikleri zararların ve bunların nasıl önüne geçilebildiğinden bahsediyor. Ham madde olarak toplandığında yeni ürünlerin elde edilebildiğinden bahsediyor. Buna göre PET geri dönüşümleriyle ilgili yargılarından hangisi söylenebilir? Plastiklerin geri dönüşümünün gerçekleşmesi için tüketicilerin toplanma aşamasına destek olması gerekir. Evet, yani herkes oluşturduğu plastik ürünleri ya da diğer atıkları geriye toplanma yerlerine getirdiğinde tabii ki de destek olmamız gerekiyor. Bu yüzden birinci öncülümüz doğru ki paragrafta da aynı şeyden bahsediyor. İkinci madde, son yıllarda PET geri dönüşümü ile ilgili farkındalık düzeyi artmıştır. Evet, artık bayağı bu konularda bilinçlenmeye başladık. Paragrafta da yine aynı şekilde bundan bahsediyor. Üçüncü madde, bazı petler tekrar tekrar kullanıma uygundur. Eritilmiş plastiklerin yeni ürünler elde edilmesiyle tekrardan geri dönüşüm olarak, yeni madde olarak, yeni ürün olarak kullanılabiliyor. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız 1, 2, 3 de Denizli olacaktı bu yüzden.